Selam canım, hoş geldin. Şöyle rahat bir yere geç, kulaklığını tak. Çünkü bugün biraz beyin yakacağız. Hazır mısın? Sana çok basit bir soru soracağım. Ama cevabı o kadar basit olmayabilir. Peki ya şu an bu videoyu izlerken evrenin başka bir köşesinde senin başka bir versiyonun da bu videoyu izliyor olsaydı? Düşünsene bir, aynı sen, aynı surat ama belki bambaşka bir hayat. Belki o versiyonun bu videoyu yarıda bıraktı, sıkıldı gitti kendine bir tost yaptı. Belki de hiç açmadı çünkü o evrende YouTube diye bir şey yok, millet hala mektuplaşıyor. Belki de hiç doğmadı ama belki, belki o sen şu an hayatının en büyük buluşunu yapmak üzere. Ya da belki de şu an hapiste, ulan o videoyu izleseydim başıma bunlar gelmezdi diye hayıflanıyor. Bu anlattıklarım sana film senaryosu gibi mi geldi? Hadi canım sen de, Matrix mi çekiyoruz diyorsan dur bakalım. Bu paralel evrenler, çoklu evrenler meselesi artık sadece bilim kurgu yazarlarının fantezisi değil. Fizikçilerin, kozmologların, yani bu işin ordinarius profesörlerinin ciddi ciddi kafa yorduğu, üzerine formüller yazdığı, hararetli tartışmalar yürüttüğü bir konu. Yani işin içinde ciddiyet var, öyle acaba uzaylılar yeşil mi muhabbeti değil bu. Bu konuyu anlamak, aslında kendi varoluşumuzu, evrendeki yerimizi anlamak demek. O yüzden gel, bu gizemli yolculuğa beraber çıkalım. Ama önce şu soruyla başlayalım. Evren dediğimiz şey gerçekten tek mi? Yoksa bir otobüs durağı gibi her an farklı bir tanesi mi geliyor? Ve daha da önemlisi, eğer başka evrenler varsa, orada da sen var mısın? Varsa ne yapıyor bu arkadaş? Bizden daha mı akıllı, daha mı yakışıklı? Hadi kemerleri bağla, çünkü zihnimizin sınırlarının ötesine geçiyoruz. Şimdi kankalar, evren dediğimizde aklımıza ne geliyor? Gezegenler, yıldızlar, galaksiler, samanyolu. Hani şu gökyüzüne bakınca gördüğümüz sonsuz karanlık. Bilim insanları buna gözlemlenebilir evren diyor. Yani bizim teleskoplarımızın, teknolojimizin görebildiği, ölçebildiği sınırlar. Ama olay tam da burada başlıyor zaten. Bu sınırın ötesinde ne var? Duvar mı var? Giriş yasaktır tabelası mı? Yoksa bizim evrenimiz, devasa bir kozmik okyanustaki su damlalarından sadece bir tanesi mi? İşte çoklu evren, yani multiverse fikri tam bu sorudan doğuyor. Diyorlar ki bizim evrenimiz gibi, belki de sonsuz sayıda başka evrenler var. Her biri kendi fizik kurallarına, kendi yıldızlarına, kendi Area elli iki kanalına sahip. Düşünsene bir anlığına. Başka bir evrende, başka bir sen, şu an bu videoyu izliyor. Ama belki de ben Türkçe konuşmuyorum. Belki orada Almanca anlatıyorum bu konuyu. Guten Tag, Willkommen bei Area zweiundfünfzig diye.
Belki başka birinde o kadar ileri gitmişler ki videoyu izlemiyor, düşünce gücüyle direkt beynine indiriyor bilgiyi. Ya da tam tersi, daha o evrende elektrik bile icat edilmemiş, senin oradaki versiyonun ateşin başında oturmuş, mağara duvarına benim resmimi çiziyor. Bu adam bir şeyler anlatıyor ama ne diyor acaba diye düşünüyor. İşte bu fikir, yani evrenimizin tek olmadığı ihtimali, bilimin en heyecan verici alanlarından biri. Tamam, çoklu evren olabilir dedik de, bu evrenler nasıl evrenler? Hepsi birbirinin kopyası mı? Yoksa bambaşka dünyalar mı? Bilim insanları bu konuda birkaç farklı model üzerinde duruyor. Birincisi, en basit olanı, kozmolojik paralellik. Bu teoriye göre evren sonsuz büyüklükte. E sonsuzsa, içindeki atomların dizilme şekilleri de bir noktadan sonra kendini tekrar etmek zorunda kalır. Yani bizden o kadar uzakta bir yerde, atomları tıpatıp bizimki gibi dizilmiş başka bir güneş sistemi, başka bir dünya ve başka bir sen olması matematiksel olarak mümkün. O sen de muhtemelen şu an bu videoyu izliyor ve hassiktir diyor. Aranızdaki tek fark, belki de o sabah kahvesine bir şeker fazla attı. İkincisi, biraz daha akıl karıştıran kuantum paralelliği. Kuantum fiziğine göre bir parçacık gözlemlenene kadar tüm olası durumlarda aynı anda bulunur. Gözlemlediğin anda ise bu olasılıklardan sadece birini seçer ve gerçek olur. İşte bu teori diyor ki, sen bir seçim yaptığında, mesela bu videoyu izlemeyi seçtiğinde, evren ikiye ayrılır. Bir evrende sen videoyu izlersin, diğer evrende ise aman kim uğraşacak deyip kapatırsın. Verdiğin her kararda, attığın her adımda evren dallanıp budaklanarak yeni paralel evrenler yaratır. Bir de sicim teorisi var ki o hepten parti gibi. Bizim evrenimizin dev bir zar olduğunu ve bu zarların çok boyutlu bir uzayda yan yana yüzdüğünü söylüyor. Bazen bu zarlar çarpışıp yeni evrenler, yani yeni Big Bang'lar yaratabilirmiş. Geldik en can alıcı soruya. Tamam, evrenler olabilir, anladık. Ama başka bir evrende benden bir tane daha olması ne kadar gerçekçi? Benim gibi düşünen, benim gibi hisseden, benim gibi gece acıkınca dolaba saldıran başka bir ben. Bu sorunun cevabı yine kuantum dünyasının o tuhaf kurallarında saklı. Kuantum mekaniğinin temel taşlarından biri olan dalga fonksiyonu, bir sistemdeki tüm olasılıkları içerir. Yani senin, benim şu an oturduğum koltuğun, her şeyin bir dalga fonksiyonu var. Bu fonksiyon, senin alabileceğin tüm kararları, yaşayabileceğin tüm hayatları bir potansiyel olarak içinde barındırıyor. Lisede o bölümü değil de diğerini seçseydin ne olurdu? O iş teklifini kabul etseydin? O kıza açılsaydın? İşte çoklu dünyalar yorumuna göre, bu olasılıkların hepsi bir yerlerde gerçek. Sen burada bu kararı verdiğinde, aslında dalga fonksiyonundan sadece bir yolu seçmiş oluyorsun.
Diğer tüm yollar, yani diğer tüm olasılıklar, farklı evrenlerdeki farklı senler tarafından yaşanmaya devam ediyor. Bir evrende dünyanın en zengin insanısın, diğerinde Antarktika'da penguenleri araştıran bir bilim insanı. Birinde evli ve çocuklusun, diğerinde sırt çantanla dünyayı geziyorsun. Sonsuz sayıda sen, sonsuz sayıda farklı hayat yaşıyor. Yani evet, paralel bir sen sadece mümkün değil, bu teoriye göre neredeyse kaçınılmaz. O yüzden bir dahaki sefere bir karar verirken düşün, aslında sadece kendi kaderini değil, sonsuz sayıda evrenin kaderini belirliyorsun. Peki, bu diğer benler gerçekten ben mi? Bu işin felsefesi biraz karışık, değil mi? Ben dediğimiz şey ne ki zaten? Anılarımız mı? Kişiliğimiz mi? Bilincimiz mi? Diyelim ki başka bir evrende, senden tek farkı dün akşam makarna yerine pizza yemiş olan bir kopyan var. O sen, hala sen sayılır mı? Anılarınız yüzde doksan dokuz nokta dokuz aynı. Ama ya o farklı bölümü okuyan, bambaşka bir şehirde yaşayan, farklı arkadaşlar edinen sen? Onun anıları, tecrübeleri, hayata bakışı senden çok farklı olurdu. Belki sen komik biriyken, o çok ciddi biri. Belki sen maceraperestken, o evden çıkmayı sevmiyor. O zaman o kişiye hala ben diyebilir miyiz? Bilinç ve hafıza, kimliğimizin temelini oluşturur. Eğer başka bir evrendeki versiyonumun hafızasına ve bilincine erişimim yoksa, o kişi teknik olarak benden farklı bir birey olmaz mı? Bu aynı donanıma sahip farklı yazılımlar gibi bir şey. İkimiz de aynı genetik kodla, aynı potansiyelle başladık ama hayatın getirdiği farklı güncellemeler bizi bambaşka insanlara dönüştürdü. Belki de ben tek bir kişiden çok, sonsuz olasılıklar ağacının sadece bir dalıyım. Diğer dallardaki benler de var ama onlar kendi yollarında ilerleyen, kendi hikayelerini yazan bambaşka kahramanlar. Tamam, en heyecanlı kısma geldik. Madem bu kadar biz var, arayıp bir hal hatır soramıyor muyuz? Kanka, naber, orada dolar kaç lira? Diye bir yoklayamaz mıyız? Popüler kültür bu fikirle dolu. Filmlerde, dizilerde karakterler portallardan geçiyor, aynalardan sesleniyor, rüyalarda birbirleriyle konuşuyor. Spider-Man Into the Spider-Verse'de gördük. Fringe dizisinde işlediler. Rick and Morty'de ise bu işin cılkını çıkardılar zaten. Peki bilim ne diyor bu işe? Şu anki bilgimizle, iki paralel evren arasında bir kapı açmak ya da bir WhatsApp mesajı göndermek pek mümkün görünmüyor. Fizikçiler, bu evrenlerin birbirine dekohere olduğunu, yani aralarındaki kuantum bağının koptuğunu söylüyor. Yani, bir kere yollar ayrıldı mı, geri dönüşü yok gibi. Ama asla olmaz demek de bilimin ruhuna aykırı. Bazı teoriler, yerçekiminin çok zayıf bir kuvvet olduğu için boyutlar arasında sızabileceğini öne sürüyor. Belki de karanlık madde dediğimiz o gizemli şey, başka bir evrenin bizim evrenimizdeki yerçekimsel gölgesidir. Kim bilir?
Belki de dejavu dediğimiz o tuhaf his, anlık bir an için başka bir evrendeki senin anısıyla kısa devre yapmamızdır. Ya da rüyalarımız, bilinçaltımızın diğer olasılıkları keşfettiği simülasyonlardır. Bunlar şimdilik sadece spekülasyon ama düşüncesi bile heyecan verici değil mi? Belki de mesaj çoktan geldi de biz onu nasıl okuyacağımızı bilmiyoruz. Peki, onlara ulaşamasak bile bu paralel senleri düşünmenin bize ne faydası var? Bana ne elin evrenindeki benden diyebilirsin. Ama aslında çok faydası var. Bu fikir, hayatımızdaki kararların ve olasılıkların gücünü anlamamızı sağlıyor. Verdiğin her kararın seni bambaşka bir yola sokabileceğini fark ediyorsun. Bu hem biraz korkutucu, hem de inanılmaz derecede özgürleştirici. Çünkü bu, kader dediğimiz şeyin tek bir yazılı metin olmadığını, aksine senin seçimlerinle yazdığın sonsuz olasılıklı bir kitap olduğunu gösteriyor. Pişmanlıkların azalabilir. Keşke o işi kabul etseydim diye üzülmek yerine, bir evrende ettim ve o yolda yürüyorum, ben de bu yolda en iyisini yapayım diyebilirsin. Bu düşünce, empatiyi de artırabilir. Çünkü her insanın, senin gibi sonsuz olasılıkların bir sonucu olduğunu anlarsın. Herkesin içinde yaşanmamış hayatlar, seçilmemiş yollar vardır. Bu kendi potansiyelini de fark etmeni sağlar. İçinde bir yerlerde bir sanatçı, bir sporcu, bir mucit, senin potansiyeli yatıyor olabilir. Diğer evrenlerdeki senler o potansiyelleri gerçekleştirmiş olabilir. Peki sen, bu evrende, bu hayatta hangi potansiyelini ortaya çıkaracaksın? Paralel evrenleri düşünmek, aslında bir nevi kişisel gelişim egzersizi. Kendi hayatının ne kadar değerli ve ne kadar çok olasılıkla dolu olduğunu sana hatırlatan güçlü bir zihin oyunu. Toparlayalım o zaman. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra geldik nihai soruya. Paralel evrenler ve diğer senler gerçek mi? Bilimsel cevap şu: henüz bilmiyoruz. Bu teorileri kanıtlayacak somut bir delilimiz yok. Bunlar, evreni anlamak için geliştirdiğimiz matematiksel modellerin ve felsefi çıkarımların bir sonucu. Yani şu an için kanıtlanmış bir gerçekten çok, akla yatkın bir ihtimal boyutundalar. Belki de elli yıl sonra bu video çok komik gelecek, e bak o zamanlar ne saçma şeylere inanıyorlarmış diyecekler. Ya da tam tersi, vay be, Area elli iki ta o zamandan görmüş mevzuyu diyecekler. Bilimin güzelliği de bu zaten, sürekli kendini sorgulaması ve geliştirmesi. Ama kanıtlanmış olsun ya da olmasın, bu fikrin kendisi bile çok değerli. Çünkü bize büyük resmi gösteriyor. Kendi küçük dertlerimizin, günlük koşturmacamızın ötesinde ne kadar devasa, ne kadar akıl almaz bir olasılıklar okyanusunda yüzdüğümüzü hatırlatıyor.
Varlığımızın ne kadar mucizevi olduğunu suratımıza çarpıyor. Belki de diğer tüm senler sıradan hayatlar yaşıyor. Belki de içlerinde en ilginç, en zorlu, en komik, en acayip hayatı yaşayan sensin. Belki de bütün o senler şu an bu senin yerinde olmak istiyor. Bu yüzden bu ihtimali yabana atma. Sonuç olarak, başka bir evrende başka bir sen var mı sorusunun cevabı, şimdilik bir belkiden ibaret. Belki de sonsuz sayıda kopyan, şu an sonsuz farklı hayatı deneyimliyor. Belki bir tanesi şu an Everest'in zirvesinde, diğeri okyanusun dibinde yeni bir canlı türü keşfediyor. Belki biri sevdiği insanla ilk randevusunda, diğeri ise büyük bir pişmanlık yaşıyor. Bu olasılıklar denizi hem baş döndürücü hem de biraz ürkütücü. Ama bu, seni asla umutsuzluğa sürüklememeli. Tam tersine sana ilham vermeli. Çünkü tüm bu olasılıklar içinde şu an bu videoyu bitiren sen varsın. Düşünsene, milyarlarca yıldır var olan bir evrende sonsuz olasılık arasından sıyrılıp var olmuşsun. Bu bilinç, bu anılar, bu hayat sadece sana ait. Diğer senlerin ne yaptığı önemli değil. Onların başarıları ya da başarısızlıkları senin hikayeni değiştirmez. Önemli olan sensin. Bu bedendeki, bu zamandaki, bu gerçeklikteki sen. Belki de bu evrendeki sen, tüm olasılıklar içinde en sıra dışı olanı. O yüzden bu hayatı, bu tek ve benzersiz seni, hakkını vererek yaşa. Her anın, her seçimin ne kadar değerli olduğunu bilerek yaşa. Bu kozmik yolculukta bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim canım. Eğer bu beyin yakan sohbetler hoşuna gidiyorsa, kanala abone olmayı, o zile basmayı unutma. Yorumlarda sen de kendi teorilerini yaz. Sence başka bir sen var mı? Varsa ne yapıyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine ve bu evrendeki o eşsiz sana iyi bak.